Yusuf, Levent'i aramayı unutma sakın.
Hı. Tamam tamam merak etme sen.
Hı.
Sen ne yaptın? Şirin'le tanıştırdın mı onları?
Daha değil. Ama Levent peşinde. Oyunlarına da başladı gibi.
Vay biliyorsun yani sen de oyunları. Ay kız pardon ya. Ben şu hep geçmişe mazi meselesini unutuyorum.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Yatıya da beklerim. Alo.
Efendim Yusuf?
Merhaba Levent'ciğim. İşte senin en sevdiğim tarafın. Bıraktığın yerden başlayabiliyorsun. Nasılsın?
İyiyim. Büyük bir yatırıma yeltendim. Sahaya indim dolaşıyorum.
Duydum duydum. Şebnem anlattı. Malum benim de orada bir yatırımım var.
Öyle mi? Ne güzel.
Bir yüz yüze gelip konuşsak diyorum.
Ee, bu akşam benim evde misafirlerimle birlikte yemek yiyeceğiz. İstersen sen de gel.
Hay hay, memnuniyetle.
Tamam. O zaman akşama görüşürüz.
Bye bye. Allah'ım. Şu şirketi bir ele geçireyim. Hepiniz önümde diz çökeceksiniz lan.
Ya Malik, daha ne kadar böyle sürecek? Ya okula bıraktığın yetmiyormuş gibi bir de okuldan alıyorsun.
Uygun bir zamanını bulup babama olan biteni anlattıktan sonra hiç gerek kalmayacak böyle himayemde kalmana.
Niye?
Babam olan biteni öğrendikten sonra senin bacaklarını kıracak, sen de dışarı çıkamayacaksın.
Devam edelim.
Eve gitmeyecek miyiz?
Ben kahveye uğrayacağım.
Ben gelmem.
E gelmezsen gelme. Burada bekle o zaman, bir yere kaybolma.
İyi, sen de git Mina'yı doya doya gör, tamam? Şuraya bak ya. Erkeklere her şey normal ama kızlara gelince her şey yasak. Oldu.
Şirin, çok konuşma. Burada bekle, bir yerde kaybolma.